Şimdi Alper'cim.
Heal
Heal var ya burada. Şimdi direkt boss'a gidiyoruz kanka seninle beraber.
tamamdır. Nerede şey?
Hı.
Heal. Heal nasıldı bu ilk oyunda? Unuttum.
Düz heal kanka. Herhangi bir şey yok.
Ya fight'ta heal'lanman gerekti mi? Ne yapıyorum burada?
Heal'lanıyorsun kardeşim. Buraya giremiyoruz.
Heal yeri mi var?
Şimdi hazır buraya kadar gelmişken bir şeye gideceğim. Ops'a gideceğim. Üzerimdekileri bırakacağım. Bak şimdi şu boss'umuz. Göreceksin şimdi sen de. Üzerimdeki parçalarla girmeyeyim. Şu boss. Ben de merak ediyorum ne çıkacak içinden. Hemen şuraya geleyim. Burada hemen bir şey yapayım. Kastığım şeyleri bırakayım buraya.
Ne yapayım?
This is not a scheduled break time.
Ha, heal'latacağım mı? Şey, level atlatmadın mı kendini?
Come back anytime.
Yok ya zaten şu an bayağı yüksekteyim kanka.
Ver strength'e ver direkt.
Keşke bu şeyi oynamak istiyorum ya o yüzden.
İşte
Kingdoms of Amalur.
o ne oğlum? Amma.
Amalur. Kanka o da RPG oyunu.
Souls-like mı hiç bilmiyorum.
Yok o normal ya.
Normal RPG.
Yes. Bak şu an yani normalde oyunda olmam gereken yer böyle 50'lerde falan, tamam mı?
Ha,
Yani güç çekirdeği olarak. Bak şu an kaçtayım?
69.
Aynen öyle. O ama implantlarla beraber 69. Ben şunları daha harcamadım bile falan. Hadi bakayım. Hazır mıyız Alper?
Alırsın oğlum, sen bu boss'u kesmedin mi? Hatırlıyorum ben ya.
Yok. Bir tane Firefly diye bir şey vardı. Onu kestim, bunu değil. Bu yeni.
Ha.
Merhaba. Aha. O ne lan?
Ha, bu direkt böyle bir makine okey.
Evet. Evet. Onun geldiğini bile fark etmedim ha.
Sola yapıştıracaksın ya. Vur vur vur. İyi, güzel hasar alıyor.
O mu geliyor şimdi?
Tamam tamam tamam.
Üstüne de koşmam ya.
Bak böyle yavaş indi mi sağ sol yapıyor ha.
Oy. Alışmam lazım biraz. Kamera açısı biraz kötü ya.
Bak gördün mü? Yavaş indi mi vurma bile.
Ah be, onu bir yeseydi.
Bunu bekle hep. Thirst yapmasını bekle. Ya da böyle. Kolu bırakırsa sıkıntı.
Siktir.
Şimdi vurabilirsin.
Yetişemedim.
Şimdi sağ sol yapacak. Evet. Yok, sağ sol saldırısını yapmıyor. Tek kol kalınca.
Şimdi ne geldi? Şimdi bir sonraki evre.
Şimdi dibine, aynen.
Ama bunlara hiçbir şey olmuyor. Boş. Asıl olay bu herhalde. Nerede lan? Ha, boss'un kendini göremedim oğlum.
Göbeğine vur oğlum.
Hayır dur, farklı saçma sapan yerlere şey olmuş durumdayım. Yok, otomatik onlara odaklanıyor. Gıcık oldum.
O kolları da kırmanı istiyor mu acaba? Anlamadım.
Bence istemiyor. Hiç de gerek yok. Onlara dikkat etsem yeter bence sadece. Of.
İyi vurdu ha.
Hiç ya. Ha, öleceğim muhtemelen.
Yanındaki kollar hasar vurmuyor mu ya? Onu anlamadım.
Vuruyor kanka. Ha, öldüm.
Bu kollardan başla ya, bir dene bakalım. 3-4 tane vur bir.
Deneyeceğim.
Happy to help.
Bir de ilk fight çok kolay yani. Sadece kolu yavaşça bıraktığı zaman kanka hiçbir şey yapmayacaksın yani. Range'inden çıkacaksın onu. Sağ sol yapıyor hızlı bir şekilde.
Bakacağız şimdi. Yok, kamera açısı çok bozuluyor ya. Ona gıcık oldum sadece.
Alo.
Oo Sinan.
Merhaba. Nasılsınız efendim?
Hoş geldin. Ne haber?
İyi, hoş bulduk. Öyle iyi işte. Ne oyunu?
The Surge diye bir oyun ya. Şey modunda. Ne o? Dark Souls-like.
Dark Souls like.
Ha, Surge.
Dark Souls-like ama değil mi yani?
Tamam. <chuckles> Surge'ü biliyorum.
Aha.
Abi içine atladım resmen ya.
Boş.
Böyle yaptığımı saldırabilirsin de bunu yemeyeceğim. Bak şimdi de saldırabilirsin. Bak şimdi de saldırabilir. Bir dakika. Evet. Müsait. Bak şimdi sağ sol yapacak. Hayır hayır, girme girme. Saldırabilirsin aynen. Saldır. Saldır.
İlk çıktığında beğenmemişlerdi galiba bunu pek.
Saldır abi.
Ah, diğer kolda kaldığım için.
Sağ sol yapacak.
Şimdi bu saldıracak. Bitti.
Güzel. Sürekli slam yapacak bu. Patlayana kadar. Hop. Senin elindeki çok short range kanka ya.
Dur.
İnanılmaz short range elindeki galiba. Ne kullanıyor?
Daha mantıklı.
Kollara gir kanka ya. Aynen.
Yok abi, kollar var ya bizi mahveder, ben sana diyeyim.
Dodge'la.
Aa, kollara kalmamam lazım.
Bu arkadaştan hiç hasar almaman gerekiyor şu an yani. Onu nasıl dodge'layacaksın?
İşte onu ben de bilmiyorum. Dur bakalım. Şu an iyiyiz, iyi. Dur. Hadi. Ulan yandaki kolunu vurdu. Düz kendimi vurdu. Hı. Ne var mı?
Geliyor.
Yok.
Geliyor, bir şey geliyor.
Hadi. Hadi. Kollarına sıçayım senin. Hadi.
Hadi vur lan.
Lan kola niye girdim? Kamera açısına tüküreceğim ya.
Ona odaklanmışsın ondan şu an.
Bak çık.
Kanka zaten kilidi kapasan, kilidi açmasan rahat olacaksın da. Kilitle oynuyorsun. Fight'ın bu kısmını kilitle oynamaman lazım ya.
Canın varsa bas bu arada.
Lan. Şey bak. Ya siktir lan. GG. Bir daha. Gıcık oldum ya.
Be careful out there.
Stamina yetmiyor sanki ya.
Olur valla sıcak bir şey güzel olur. Kanka bu sefer full ölene kadar o kollara bir odaklan bakalım. Ya. Ne kadar zaman alıyor.
X'e bastım da kaçamadım.
Oha.
Ah. Animasyon çok uzadı. Hop.
Ne yapacaksın? Kola mı vuracaksın, düz mü gideceksin?
Ne yapayım? Oğlum bu kollar da piç gibi vuruyor.
Bence kola gir ya. Dodge'lamayı öğren onu çözersin. Bir iki vur kaç. Geçen. Aynen aynen ona odaklanmıştın sen zaten. Bir onu kır bakalım. Bir tanesi bir kırılsın ya.
Tam 4 kırışta 4 vuruşta bunlar ölüyor.
Ama kafan rahatladı ya.
Hah. Yani niye sürekli elektrik abi?
Ya evet, niye öyle? Orada durmanı istiyor. Dibinde durmanı istiyor kanka. Sağa sola doj atabilirsin orada ya.
Al işte. Ya sıçacağım senin lazerine ya.
Vur oraya, vur oraya, vuramıyor mu ortaya şu an?
Yok.
Vay amına koyayım, tamam.
Al işte. Zor olsun diye de her şeyi yapmışlar ha.
Bunu,
Orası da elektrik veriyor sonra.
bunu yaparken bir şey yapmak gerekiyor ya. Aynen aynen, yanında durmaya çalış. Yan taraflarda. Şimdi saldıracak ki yana geç hemen. Atla böyle, zıpla, bir şeyler yap.
Evet. Tüh. Öldü öldü.
Öldü öldü. Vur yandan yandan.
Easy.
Helal.
Ah.
Cehennem asası gerekli silah mı demek?
Ya harbiden yani endüstriyel bir robottan da cehennem asası diye bir item.
Ne oldu lan? Öldüm.
Oh!
Aa!
Kanka malsın ya. Ne oldu şu an fight'ı yeniden yapmayacaksın herhalde ama.
Aynen. Hmm. Yok, ona gerek olmaz.
Aa. Tüm soul'lar gitti yani.
Aman 10.000 oğlum. Easy.
Please remember, safety at work is our highest priority and should be yours.
Yok olmadı herhalde onlar.
Yok yok yok, olmuyor.
Hı. Cehennem asası mı? Neydi o? O mu düştü ondan?
Hmm.
Hmm.
Şey niye öyle çevirmişler? Gerekli silah falan yazıyor.
Bu resmi yama değil galiba ya.
Yok, resmi değil.
Yani resmi çeviri diye şey değil mi? Bu donanım haber falan böyle.
Yama işte. Ben nerede düştüm lan? Dur bakayım bu arada. Ne verdi? Ne verdi?
Kırmızı ya.
Şekil ha.
Nerede o şeye ne oldu? Platforma bak bakayım bir.
Evet, platform şurada da.
Atladın mı yine ölüyor mu? Ha yok.
Yok. Ben ne tarafında öldüm onu merak ediyorum şu an.
Yolda bir şey vardı sanki.
12-15 metre diyor. Lan aşağıya düştüm diye aşağıya mı attı acaba benim şeyim? Ha, buraya atmış.
Bak aynen ha. Onu gördüm ben.
Neyse.
Ne kadar oynadın oyunu?
15 saat falan herhalde ya.
Nasıl, güzel mi?
Ama beni sardı. Ama bayağı grind yapasım geliyor yani şu oyunda.
Ben Xbox Game Pass'te Surge 2 vardı.
Evet.
Onu oynuyordum Cihan.
Alper onu oynuyordu. Lan dedim ben ne kadar güzel duruyor falan.
Ha, dedi ben birden başlayacağım dedi. Başladı.
Başladım.
Hmm.
Ben de 2'yi daha bitirmedim yani. 2'nin ilk boss'unu kestiydim. İkinci boss'u da mı kestim ne? Bayağı ilerledim bıraktım sonra. Ha, başlarındaydım yani. Bayağı dediğim. İkinci bölümü de ilerledim.
Ne oldu lan? Onun sikeyim.
Aa gitti.
Aha. Bir şey oldu.
Ben de Dark Souls 2'ye başlamıştım sonra bıraktım ya.
Benim makine Dark Souls 2'yi kaldırıyor vallahi yine. Başladım geçen gün Can.
Vay be.
Hı.
Bu ne? Burası güvenlik şeyi.
Bazı yerlerde 40 FPS oluyor ama.
Gene mi bu piçler ya?
Vur lan vur. O ne uçan televizyon makinesi ya. Ne o?
Cidden ya. Onu tamir mi ediyor diğeri? Kafayı yiyeceğim ben.
Hı.
Öyle artık. Teşekkürler. Burada yol var.
Trespasser detected. Defense mechanisms activated.
Ne oldu lan bir anda?
Gaz veriyorlar.
Mickey used to say I took his breath away. Guess it wasn't just him.
Oğlum gidesim de var oradan ya. Ölür müyüm acaba? Dur bakayım.
Ben nasıl geçecek acaba? Yukarıdaki şeye vurabiliyor mu ya?
Tutabilirsin galiba onu.
Ona drone veriyorum da.
İleride altta da bir şey var.
Yok ya, HP'n gitmiyor gibi.
Yani gitmiyor ilginç bir şekilde.
Attention.
Umarım bu kalkmaz.
A word of advice, my friend.
Kalkarsa çok sıkıntı yaşarız.
Keep your hands off my stuff.
Al al sen lootla burayı.
Güneş gözlüklerimi.
Ellerini eşyalarımdan uzak tut falan dedi.
Al sen al. Alabildiğini al. Yapıştır yık yık yık.
Bununla vs atarım ya.
Vur vur masaya falan yapıştır. Şu yandakilere vur.
Kalkmadı. Oh. Bir şey olmuyor ya. Yapıştır.
Harbiden ya. Boş gaz attı ya.
Korkuttu bir de şerefsiz.
Hello? Can you hear me? It's me, Largo.
Does a garden bloom overnight?
Listen, I got new information from the black box you found.
Was Rome built in a day?
You gotta come on back to Creo World.
We all know the answers to these questions.
There's another entrance right around the corner from you.
But why do people expect the rebuilding of the atmosphere to happen so quickly?
You can't miss it. We'll figure things out when you're here.
After all, it took almost 2 centuries to make it this way. I know, I know. We're all impatient. But with every passing day, with every launch, Project Resolve evolves. Our process and research is ongoing, from manufacturing efficiency, payload distribution, chemical composition, even down to the
Buraya gidemiyorum.
Oy, ay.
recycling of materials. At Creo, our scientific staff labor day and night to improve and build upon the foundation of Jonah Gutenberg's original vision.
Aslında yukarı gidiş yok herhalde.
No one has ever attempted what we're trying to do. New discoveries and methods allow us to push the very boundaries of science and technology.
Kapılar vardı arkanda.
Every day your work benefits the future of mankind, bringing us one step closer to our goal.
Bunun order indirimi gelmiş.
Yüksek teknoloji.
It is a huge task, but together
Gidemedim.
Hadi.
we can do it. Whatever it takes. We will build a new Eden, a utopia for all.
This is not a scheduled break time.
Forgive me. Please, God, forgive me.
Sen kimsin lan?
Maddie. I don't know what to do. Please.
Kimsin lan?
Okay, calm down. Now,
Alec, look, I just need to...
Baya astronot gibisin ya.
Neler olduğunu biliyor musun genç adam?
guess you
No, I thought it was just me. But then I saw Matt in the hallways, it was like we woke up.
Yani gelecekteki astronot suite'i falan bu yani.
Hey, you.
I lost it.
<laughs>
We were attacked in the corridor, and now...
Exoskeleton'lı böyle. Arkada tüplü böyle koca koca tüplü falan. Mantıklı yani.
I'll try.
We didn't get far. She could... This, please, Maddie is...
I'm sorry, but I have.
I know.
Warren?
Log 2. Overnight, it's evolved. The dots have become structures.
Özgün ne diyor ya?
Buraya girmeyeceğim.
Thick black veins underneath my skin.
Tavuk koymuş.
Tamam.
Sea of Thieves geliyor aklıma tavuk yaparken.
Sclerotic. It's no longer human tissue, it's something
Does a garden bloom overnight?
Anladım abi de.
else.
Was Rome built in a day?
I went up to Ops and took some
Ay.
We all know the answers to these questions.
samples from my lower right leg. The
Tamam, bu
Why do
structures there are more
bölümde burada bitsin.
you expect the rebuilding of
developed.
Madem boss'u da kestik.
Heh,
Alexandria to happen so quickly?
The area is completely numb, there was no need for anesthesia.
After all, it took almost 2 centuries to make it this way.
Cutting into the overlying layers of skin, I
Şunları alamıyor muyuz ya? Aa,
I know,
removed several
alabiliyoruz. Bu ne?
I know.
cubic millimeters of tissue.
We're all impatient. But with every passing day, every launch,
Analyses are still running.
Inspiratör.
gerekli.
Project Resolve evolves.
Ali ne diyordu? Ya hasarcı gerekli.
All process and research is on manufacturing efficiency, payload distribution, chemical composition, even down to the recycling of materials.
Hasarcı lazım. Neydi? Uzakçı lazım mı diyordu? Hasarcı lazım mı?
İnan hatırlamıyorum Ali'nin ne
Creo,
O
dediğini.
our scientific staff labor day and night build upon the foundation of
efsanesi, efsaneydi o. Neydi o ya Ali?
Duymuyor ama seni şu an.
Jonah Gutenberg's original vision. No one has ever attempted what we're trying to do.
Aa, Hots'a Hots'a girdik adam.
New discoveries and methods allow us to push the very boundaries of science and technology.
Hasarcı lazım.
Every day your work benefits the future of mankind, bringing us one step closer to our goal. It is a huge task, but together we can do it.
E, ikinci bölümü başlatmıyorum galiba.
Whatever it takes. We will build a new Eden, a utopia for all.
Yok, şu an bitiriyorum. Daha bitirmemiştim. <laughs> Ve bitti.